Hola, seni o kadar sevdiğini söylerken bir anda ortadan kaybolan o kişi için hemen bir açılım yapmak istedim. Ve burada senden uzaklaşmasının sebebinde gözüken bazı kontrol etme durumlarının var olduğunu gördüm. Bak, ilişkiniz onu strese sokmuş. Yani seninle konuşmak da onu strese sokmuş ve biraz böyle özgürlüğünün kısıtlandığını hissetmiş olabilir. Bu kişi biraz özgür ruhlu birisi ve biraz böyle keskin enerjide olabilir. Dediğim dedik bir yapıya sahip olabilir ve çevresel faktörleri çok fazla dinleyen bir yapısı olabilir. Bak, senin ona ilginin çok fazla farkında da olabilir ve bu yüzden de şımarma enerjisinin de var olduğunu söylüyor kartlar. Aranızda bir alma verme dengesi problemi var. Yani çok fazla değer veren taraf sen olmuş olabilirsin ve bu yüzden de senin ilgin ona çok fazla ağır gelmiş olabilir. Bu yüzden de yalnız kalmak istemiş olabilir. Sanki böyle ben şu anda ciddi düşünemiyorum, yani bu işin sonu nereye gidiyor dediği noktalar olmuş gibi. Fakat bu durumdayken ikilemlerde kalacak ve duyguyla mantığı arasında bir seçim yapması gerekecek. Fakat diyor ki dışarıdaki o ketum düşüncesine rağmen hala içerisinde duygular olan, duygular barındıran bir insan bu. Ve duygusal düşündüğü bir anda tekrardan özlem enerjisiyle sana dönebilir. Çünkü mantığını geride bırakabilmesi için özlemesi gerekiyor. Tekrardan o duyguları istemesi gerekiyor. Senin de bu durumdayken biraz mesafeli görünmen gerekiyor haliyle. Senin ona verdiğin o ilgiyi özlemesini beklemen gerekiyor. O zaman sana karşı adımı çok keskin ve net olacak. Bu enerjiyi sadece beni takip edenlere niyetliyorum. Oldu, oldu, oldu.